Evet arkadaşlar, bakalım eşitsizliklerin çözüm kümesi nasıl bulunuyormuş?
Evet, hemen konumuza giriş yapalım. Çarpım durumundaki fonksiyonları içeren eşitsizliklerin çözüm kümesini bakalım nasıl buluyormuşuz arkadaşlar. Şimdi fx çarpı gx küçük sıfır, fx çarpı gx büyük eşit sıfır gibi eşitsizliklerin çözümü için e, şu fonksiyonları ayrı ayrı sıfır eşitleyip buralardan ayrı ayrı kök bulacağız arkadaşlar. İşte fx yani f fonksiyonun kökünü bulacağız, g fonksiyonun kökünü bulacağız. Sonra bunları aynı işaret tablosunda göstereceğiz. Daha sonra bu f'nin fonksiyonunun yani f fonksiyonu içerisindeki en büyük dereceli terimin işaretiyle burada bulunan en büyük dereceli terimin işareti çarpılıp işaret tablosunda en sağ bu işaretlerin çarpımı yazılır arkadaşlar. Mesela bir fonksiyonumuz işte eksi x küp artı beş x eksi üç ise diğer fonksiyonumuz da işte artı x eksi yedi ise bunun en büyük dereceli olan e, terimin işareti yani eksi ile bunun en büyük dereceli terimi olan işaret, e, terimin işareti olan artıyı çarpıp eksi çarpı artıdan eksidir işaretleriz ve işaret tablosuna başlarken ilk başta eksiyle başlarız arkadaşlar. Hemen örneklerine bakalım. X kare eksi yedi x artı on iki çarpı altı eksi x büyük eşit sıfır gibi eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu fonksiyonu mesela f fonksiyonu olsun. Şu fonksiyon f fonksiyonu olsun. Şu fonksiyon da g fonksiyonu olsun. O zaman bu fonksiyonları ne yapacağız? Ayrı ayrı kök bulacağız. Yani x kare eksi yedi x artı on iki eşittir sıfır derim. Burada çarpanlarını ayırırsam x'e x eksi dörde eksi üç olarak ayırırım. Eksi dört ile eksi üçün çarpımı artı on ikiyi veriyor. Çapraz çarpıp topladığımızda da eksi yedi x yani ortadaki terimi veriyoruz. O zaman buradan gelecek olan köklerimiz arkadaşlar artı üç ile artı dörttür. Hemen g fonksiyonuna bakalım. Yani altı eksi x'i sıfır eşitlersek şu eksi x diğer tarafa atarsak x eşittir altı olur. Buradan sadece bir tane kök geldi. Şimdi çözüm kümesini yazmadan önce ne yapıyorduk? İşaret tablosu çiziyoruz. Hemen şöyle bir çizelim. İşaret tablomuzu üç tane kökümüz var dedik. üç, dört ve altı olmak üzere. Sonra diyoruz ki arkadaşlar şuraya x yazıyorsak şuraya ne yazıyorduk? Fx çarpı gx yazacağız. Fx çarpı gx yazacağız. Uçlara eksi sonsuz artı sonsuz yazacağız şuraya. Sonra kökleri küçükten büyüğe doğru yazıyoruz. üç, dört, altı. Eşitsizliğime bakıyorum. Eşitlik var. Dolayısıyla bu kökleri ne yapıyoruz? İçlerini boyayarak alıyoruz. Şimdi işaretine karar verelim. F fonksiyonunun en büyük dereceli teriminin işareti artı. X karenin önündeki işaret artı. G fonksiyonunun en büyük dereceli terimin işareti eksi gördüğümüz üzere. O zaman artı çarpı eksiden buradan eksi gelecek. O zaman eksiyle başlıyoruz. Her kökte işaret değiştiriyorum. Artı, eksi, artı olur. Şimdi soru benden büyük eşit sıfır diyor. Yani nereleri alacağız arkadaşlar? Şu pozitif olan bölümleri alacağız. O zaman çözüm kümesini yazacak olursak çözüm kümesi nedir? Eksi sonsuz üç kapalı aralığı çünkü dahil birleşim dört kapalı ve altı da kapalı olan bu aralığı alacağız arkadaşlar. İşte eşitsizliğimizin çözüm kümesi bu. Geldik diğer örneğimize. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Bakalım arkadaşlar x eksi dört üzeri üç. Şimdi burada ne gelecek? Burada X eşittir dört gelir. Ee, bu gördüğümüz gibi üzeri tek olduğu için çift katlı, bu tek katlı köktür. Yani normal bizim bildiğimiz tek katlı köktür. X artı üç arkadaşlar, yani burayı sıfıra eşitleyip buradan ne yaptık? X'i dört olarak bulduk. Burayı sıfıra eşitlerim. Eğer x artı üçü sıfıra eşitlersem de x'i de buradan kaç olarak bulmuş olurum? X'i de buradan eksi üç olarak bulmuş oluruz. Devam edelim hemen. Bir de x üzeri beşimiz var. E bu zaten sıfıra eşitlersek x direkt sıfır olur. Şu anda gördüğümüz üzere x eşittir dört, x eşittir sıfır ve x eşittir eksi üç olmak üzere üç tane kökümüz var. Hemen bunları ne yapıyoruz? İşaret tablosunda gösteriyoruz. Şöyle üç tane kökümüz var dedik. bir, iki, üç. Mesela şuna arkadaşlar f fonksiyonu diyelim. Şuna g fonksiyonu diyelim. Şuna da h fonksiyonu dersek eğer bunları şöyle yazabilirim. X aşağıya da o zaman fx çarpı gx çarpı hx yazacağız. Köklerimizi yazalım. Uçlara eksi sonsuzla artı sonsuz yazıyoruz. En küçük kökümüz eksi üç. Eksi üçü yazıyorum. Sonra sıfır, sonra dört. Bakıyorum eşitlik var mı? Yok. O zaman şu kökleri ne yapmıyoruz arkadaşlar? Dahil etmiyoruz. Şimdi işarete karar verelim. X eksi dördü şu hani küpünü açsak bile yani en büyük işaret nedir? Burada artıdır. X artı üçün de en büyük dereceli terimin işareti artı. X üzeri beşinki de artı. O zaman nedir? İşareti artı ile başlayacağız. Artı, her kökte işaret değiştiriyorum. Eksi, artı, eksi olacak. Küçük sıfır diyor. O zaman nereleri alacağız? Şu eksi olanları alacağız arkadaşlar. O zaman açık aralıkta yazacağız bunları da. Çünkü kökler dahil değil. Eksi sonsuz, eksi üç birleşim sıfır, dört aralığı bizim bu eşitsizliğimizin çözüm kümesi olacak diyoruz. Geldik diğer örneğimize. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş arkadaşlar. Bakalım x kare eksi dört çarpı x kare eksi x eksi on iki demiş. Bunları ayrı iki fonksiyon olarak düşüneceğiz. Mesela şu f fonksiyonu olsun. Şu da g fonksiyonu olsun arkadaşlar. Bunları sıfıra eşitlersek, yani x kare eksi dört eşittir sıfır dersek x kareyi buradan dört olarak buluruz. İki tane kök geldi. X eşittir eksi iki ve x eşittir iki olmak üzere buradan iki tane kök bulduk. Şimdi diğer ifademize gelelim. X kare eksi x eksi on iki eşittir sıfır yaparsak burayı x'e x, burayı da kaç olarak buluruz arkadaşlar? Eksi dörde artı üç yazarsak çarpımları eksi on iki, çapraz çarpıp topladığımızda da eksi x'e ulaşıyoruz. O zaman buradan da iki tane kök geldi. Biri eksi üç, diğeri de dört olmak üzere. Hemen bunun işaret tablosunu yapıyoruz. Şu an dört tane kökümüz var arkadaşlar. Şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört. Şuraya x yazıyorum. Şuraya fx çarpı gx yazıyorum.
Uçlara eksi sonsuz artı sonsuz yazacağız. En küçük kökümüz eksi üç, sonra eksi iki, sonra iki ve sonra dört. Şuraya da artı sonsuz yazıyoruz. Şimdi işaretlere karar verelim. F fonksiyonunda en büyük dereceli terimin işareti artı. G fonksiyonunda da en büyük dereceli terimin işareti artı. Dolayısıyla artı ile artıyı çarparsak buraya artı yazacağız. Bu arada bakıyorum eşitsizlikte şurada eşit var, eşittir var mı? Yok. O zaman şu köklerimiz içi ne olacak? Boş olacak. Yani bunları dahil etmiyoruz. Her kökte işaret değiştiriyorum. Soru benden büyük sıfır diyor. Yani nereye alacağız? Pozitif olanları alacağız. Şurayı ve şurayı alacağız. O zaman bunun çözüm kümesini yazarken eksi sonsuz eksi üç açık aralık. Çünkü dahil değil. Birleşim. Eksi iki iki açık aralık. Bunlar da dahil değil. Birleşim. dört artı sonsuz. Bunlar da açık aralık. Dolayısıyla nedir? Eşitsizliğimizin çözüm kümesi budur diyoruz arkadaşlar. Hemen diğer bilgi kutucuğumuza bakalım. Şimdi de rasyonel fonksiyon içeren eşitsizliklerin çözüm kümesine bakacağız. Burada da yine fx bölü gx küçük sıfır, işte fx bölü gx büyük eşit sıfır gibi ifadelerin işaret tablosu yapılırken yine aynı işlemleri yapıyoruz. Fonksiyonların ayrı ayrı köklerini bulup tabloya yazıyoruz. Sonra arkadaşlar şurada şurası çok önemli. Payda da hangi fonksiyon varsa bunu sıfıra eşitlediğimizde denklemin köklerine şu işareti koyuyoruz. Bu işaretin anlamı nedir? Çözüm kümesine dahil edilemez. Neden? Çünkü bu paydada eğer dahil edilirse o ifadeyi tanımsız yapar. Tablonun en sonuna yazılan işaret çarpımı halindeki eşitsizliklerde de yani aynı şekilde işarete karar verip en sağına yazıyoruz. Sonra her tek kökte bir işaret değiştiriyoruz arkadaşlar. Ama hangi paydada hangi fonksiyon varsa o fonksiyonun bulduğumuz köklerine mutlaka o hani paydada olduğunu belirten bir işaret koyuyoruz. Hani normal işaret tablosu yaparken şöyle çizgi çekiyoruz ya. Diyor ki burada iki çizgi çek diyor. Burada iki çizgi çekersen bunun paydada olduğunu anlarsın diyor. Hemen bakalım. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Şimdi burada ayrı ayrı fonksiyonlarımız var. Mesela pay kısmındaki fonksiyon fx ise aşağıdaki fonksiyon g'dir. O zaman hemen x eksi beşi sıfıra bir eşitleyelim. X eksi beşi sıfıra eşitlersem buradan gelecek olan kök beş. Şimdi de x eksi dördü sıfır yapalım. X eksi dördü sıfır yaparsak da buradan gelecek olan kökümüz dört. Ama dikkat edelim arkadaşlar, şu paydada. Unutmayalım bunu. Yani bunu işaret tablosunda gösterirken ne yapacağız? Buna mutlaka işaret koyacağız. Şöyle iki tane kökümüz var dedik. bir, iki. Şu şekilde yazabiliriz. Şimdi şuraya fx, e, x diyorum. O zaman şurası fx bölü gx olacak bu sefer. Köklerimizi yazalım. En küçük kökümüz dört. Sonra beş. E, şurası da artı sonsuz olacak. Köklerimiz dahil mi? Evet, şurası dahil. Fakat arkadaşlar dördü dahil edemeyeceğiz. Yani bunun içini boyayamayacağız. Neden? Çünkü burası paydada. Hatta bunu da şöyle gösterelim. Burası paydada olduğu için hiçbir şekilde ne yapamıyoruz? Dahil edemiyoruz. Paydada olduğunu bize bu şekilde hani hatırlatsın diye de böyle bir işaret koyuyoruz. Şimdi bakalım f'in en büyük dereceli terim işareti artı. G'nin de en büyük dereceli terim işareti artı.
Artıyı artıya bölersek artı gelir. Sonra her tek kökte bir işaret değiştiriyoruz ve bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Soru bizden küçük eşit sıfırı istiyor. Nereye alacağız o zaman? Buraya alacağız. Burada da ne var çözüm kümesi? dört açık aralık, beş kapalı aralıktır diyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim sıradaki örneğimizde. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Yine mesela şu pay kısmındaki fonksiyon f fonksiyonu olsun. Paydadaki fonksiyon g fonksiyonu olsun. O zaman arkadaşlar bunu yazarken x kare eksi dokuzu bir sıfıra eşitlerim. Buradan x kareyi dokuz olarak bulurum. Buradan da arkadaşlar x'i eksi üç ve üç olmak üzere iki tane kökümüzün olduğunu söyleyebiliriz. Sonra g fonksiyonunu sıfıra eşitliyorum. X eksi dördü sıfıra eşitlersem de x'i buradan dört olarak bulurum ama bu dörde dikkat çünkü bu paydada. Şimdi işaret tablosunu yazıyoruz. Şu anda üç tane kökümüz oldu. Şöyle, şöyle bir, iki, üç. Peki kökleri yazarken dördü en sona yazacağız en büyük olduğu için. Bu payda da olduğu için buna iki tane koyuyorum. Ee, şuraya fx diyorum. Şuraya fx bölü gx diyorum. Şurası eksi sonsuz uçlar. Şurası artı sonsuz. Sonra en küçük kökümüz kaç? Eksi üç. Sonra üç var. Sonra da dört var. Şimdi bakıyorum. Büyük eşit dediği için şunları dahil edeceğim. Ama payda da olanı asla dahil edemiyorum. İçi boş olacak. Hemen işaretlerine karar verelim. F fonksiyonunda en büyük terimin işareti, en büyük terimli e, ifadenin işareti, en büyük dereceli terimin işareti artı. G fonksiyonunda da en büyük dereceli terimin işareti artı. Dolayısıyla artı artıya böldük. Artı geldi. Yani artı ile başlıyorum. Her tek kökte bir işaret değiştiriyoruz. Büyük eşit sıfırı al diyor. Yani nereleri alacağız? Şu artı olan kısımları alacağız. Buradan eksi üç ile üçü de dahil edeceğimiz için kapalı aralık içerisinde eksi üç, üç yine kapalı aralık birleşim. dördü dahil edemiyorum. dört artı sonsuzdur diyoruz arkadaşlar. Eşitsizliğin çözüm kümesi budur. Diğer örneğimize bakalım. Verilen eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Yine ne yapıyoruz? Rasyonel biçimdeki fonksiyonların e, yani şöyle eşitsizliklerde pay kısmına f fonksiyonu, g paydaya da atıyorum g fonksiyonu ismini verdik. Bu fonksiyonların ayrı ayrı köklerini bulacağız. Yani x kare eksi x eksi altı eşittir sıfır dersem buraya x'e x eksi üçe artı iki yazıyorum arkadaşlar. Çarpımları eksi altıya çapraz çarpıp topladığımda da eksi x'i veriyor. O zaman buradan gelecek olan köklerin bir eksi iki bir de artı üçtür. Şimdi eksi x artı beşi sıfıra eşitliyoruz. Eksi x artı beşi sıfıra eşitlediğimizde de bu eksi x'i diğer tarafa atarız. X eşittir beş olur arkadaşlar. Yani ne olmuş oldu? Hemen bir şöyle tablomuzu yapalım. Tablomuzda kaç tane kökümüz var şu anda? üç tane kökümüz var. Fakat arkadaşlar beş, bunu en büyük olduğu için en sona yazacağız. Payda da olduğu için şöyle iki tane işaret koyuyoruz. Bu bize demek oluyor ki bu kökü alma sakın sakın demek oluyor. X burası fx bölü gx.
Fx bölü gx. Köklerimizi şimdi küçükten büyüğe doğru yazacağız arkadaşlar. Ee, uçlara ne yazıyoruz? Eksi sonsuz ve sonsuz. En küçük kökümüz kaç? Eksi iki. Sonra üç ve sonra beş. Sonra üç ve sonra beş dedik. Peki bakıyorum büyük eşittir dediği için köklerimiz nedir? Dahil. O zaman köklerimiz dahilse beşi paydada olduğu için zaten boyayamayacağız. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Eksi iki ile üçü boyayacağız. O zaman şurayı da dahil ediyorum. Şurayı da dahil ediyorum. beş paydada olduğu için dahil etmiyorum. E, pay kısmındaki fonksiyonun en büyük dereceli teriminin işareti artı. Paydadaki fonksiyonun en büyük dereceli terimin işareti eksi. Artıyı eksiye bölersek eksi gelir. O zaman bu işaret tablosunda neye göre başlayacağız? Eksi ile başlıyorum. Her tek kökte bir işaret değiştiriyorum. Büyük eşit sıfır demiş. O zaman nereleri alacağız? Pozitif olan kısımları alacağız arkadaşlar. Yazalım. Eksi sonsuz, eksi iki kapalı aralık olacak. Çünkü eksi ikiyi de dahil etmişiz. Birleşim. Bir de üç kapalı, üçü dahil etmişim. beş açık aralık olacak. Çünkü beş zaten paydadaydı. Onu hiçbir türlü almıyoruz dedik arkadaşlar. Yani burada tekrar ediyorum. O beşin altına öyle bir çizgi çekmenin anlamı da neymiş? Payda da bunu ne yapar? Hani sakın sakın alma demek diyoruz. Yani kendimize küçük bir hatırlatma koyuyoruz aslında. Devam edelim. Rasyonel, ifa, e, rasyonel fonksiyon içeren eşitsizliklerin çözüm kümesinde mesela şuralar sıfır değil de k olarak verilmiş. Yani fx bölü gx küçük k, fx bölü gx büyük eşit k gibi eşitsizliklerin çözüm kümesine başlamadan önce, çözümüne başlamadan önce k değeri eşitsizliğin diğer tarafına atılarak payda eşitlenir. Neden? Çünkü eşitsizlik çözüm kümesinde şurada ne olursa olsun diğer tarafta hep sıfır olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki k'ları ne yapacağız? Hemen diğer tarafa atıp paydalarını eşitleyip burada rasyonel ifadelerle bir toplama ya da çıkarma, artık neyse oradaki işlem, bunu yaptıktan sonra işaret tablosu yapmaya geçeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım. dört bölü x küçük x eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Eşitsizlikte çözüm kümesi bulurken diğer taraf mutlaka sıfır olmalıdır dedik. Dolayısıyla bu eksi ne yapacağız? Diğer tarafa atacağız arkadaşlar. Eğer diğer tarafa atarsak dört bölü x eksi x küçüktür sıfır olacak. Çünkü amacımız bir tarafı sıfır yapmak dedik. Sonra ne yapıyoruz? Burada payda eşitlemesi yapıyoruz. Nasıl eşitleriz? X ile çarparak. O zaman dört eksi x kare olur burası. Bölü oradaki e, ifadede artık ne olmuş oldu? X olmuş oldu. Küçüktür sıfır diyoruz. Bakın şimdi rasyonel fonksiyon içeren e, bir eşitsizliğe dönüştü. Üstteki fonksiyona mesela f fonksiyon diyelim. Aşağıdakine de g fonksiyon diyelim arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorum? dört eksi x kareyi sıfıra eşitleyelim. dört eksi x kareyi hemen sıfıra eşitleyelim. Bu durumda Ee, x kare eşittir dört olur. X karenin dört olması demek x'in eksi iki veya x'in iki olması demektir. Buradan iki tane kök bulduk. Şimdi x'e, yani g fonksiyonundaki x'i sıfıra eşitlersek de buradan zaten x eşittir sıfır gelecek diyoruz arkadaşlar. Hemen bunun işaret tablosunu bir yazalım. Yapalım. Şöyle. Şurası işte e, x'e fx bölü gx olacak. üç tane kökümüz var. Ama paydada olan kökümüz kaç? sıfır. E, kökleri küçükten büyüğe doğru sıralarken sıfır ortaya geleceği için hemen şuraya iki çizgi koydum. Şurası da iki olacak diyoruz arkadaşlar. O zaman bakalım. Diyoruz ki şuraya x yazarsak eğer şuraya fx bölü gx yazacağız. Çünkü pay kısmına f dedim. Payda kısmına g dedim. Sonra köklerimizi küçükten büyüğe sıralayacağız arkadaşlar. Uçları eksi sonsuz ve artı sonsuz diyorum. En küçük kökümüz nedir? Eksi ikidir. Sonra sıfır, sonra da iki var arkadaşlar. Bakıyorum dahil değil mi? Hayır, köklerin hiçbiri dahil değil zaten. Hiçbirini almayacağız. Şimdi işaretlerine karar verelim arkadaşlar. Ama artık bizim yeni fonksiyonumuz neresi? Burası. Yani şuradan karar vereceğiz. Pay kısmında en büyük dereceli terimin işareti eksi. Paydadaki en büyük dereceli terimin işareti artı. O zaman eksiyi artıya bölersek eksiyle başlayacağız. Sonra her tek kökte bir ne yapacağız arkadaşlar? İşaret değiştire değiştire işaret tablomuzu oluşturacağız. Soru bizden bakın dikkat edelim küçük sıfırlar istiyor. Yani negatif olan kısımlar istiyor. O zaman şurayı ve şurayı alacağız. Buradan da çözüm kümesini yazacak olursak eksi iki açık aralık sıfır, aynı şekilde açık aralık sıfır zaten paydada hiçbir şekilde alamam. Sonra iki açık aralık bir de nedir diyeceğiz? Artı sonsuzdur diyeceğiz arkadaşlar ve bu şekilde çözüm kümesinde yazmış olacağız. Hemen devam edelim. X kare eksi sekiz bölü x küçük eşit iki eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Yine dediğimiz gibi eşitsizlikte diğer tarafta mutlaka sıfır olmalı. Dolayısıyla ben bu ikiyi hemen ne yapıyorum? Karşı tarafa atıp burada bir payda eşitlemesi yapacağım. Hemen yazalım. X kare eksi sekiz, x kare eksi sekiz bölü x eksi iki küçük eşit sıfır dedik. Şunun paydasını da eğer x ile genişletecek olursak arkadaşlar, şunun paydasını da şurada bir var şu anda. X ile genişletelim. Dolayısıyla buradan ne elde edeceğiz? Pardon, şunu şöyle güzelce yazalım. Paydası, bunun paydasını x ile genişleteceğiz dedik. O zaman arkadaşlar burası zaten x kare eksi sekiz eksi iki x olur. Bölü bir de neyimiz var? X'imiz var. Küçük eşittir sıfır diyoruz. Artık bizim yeni fonksiyonumuz bu olmuş oldu. Peki burada üstteki fonksiyonu eğer e, sıfıra eşitleyip kök bulacak olursak, yani x kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır diyorum. Buradan ne gelir arkadaşlar? Şurası x'e x. E, şurası da ne gelmiş oldu? Eksi dörde artı iki gelmiş oldu. Peki böyle yaptığımızda şunların çarpımı eksi sekize çapraz. Çarpıp topladığımızda eksi iki x'i veriyor mu? Veriyor. O zaman buradan gelecek olan bir kökümüz arkadaşlar eksi ikidir. Diğer kökümüz de dörttür. Bunu bu şekilde yazabiliriz. Bir de şu paydadaki fonksiyonu eğer sıfıra eşitlersek zaten x eşittir sıfır gelir diyoruz buradan da. O zaman hemen işaret tablosu yazmaya geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Ee, şurayı şöyle yazalım. Burada üç tane kökümüz var. Dolayısıyla arkadaşlar bir, iki, üç. Kökleri küçükten büyüğe sıraladığımızda sıfır ortaya gelecek ve bu payda da o zaman buna hemen iki tane çizgi koydum. Burası x, burası fx bölü gx'tir dedik arkadaşlar. Uçlara eksi sonsuz koydum. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazmaya başladım. Eksi iki, sıfır, dört olarak. Şuraya da ne koyduk? dört burası. Şuraya da artı sonsuz koyuyoruz. Şimdi işaretlerine karar verelim. Artık yeni fonksiyon eşitsizliğimiz bu. Bunun üzerinden karar vereceğiz arkadaşlar. Pay kısmındaki fonksiyonda en büyük dereceli terim işareti artı. Payda da en büyük dereceli terim işareti artı. Artıyı artıya bölersek artı gelir. Bakıyorum küçük eşit var. O zaman şunların köklerinin içini boyuyorum. Ama bu payda da olduğu için hiçbir zaman alamayacağız. Artı ile başlıyoruz dedik. Artı, eksi, artı, eksi olacak arkadaşlar. Soru bizden küçük eşit sıfırlar istiyor. Yani nereler istiyor? Şu negatifler istiyor. O zaman eksi sonsuz. O zaman şöyle eksi sonsuz virgül eksi iki kapalı aralık çünkü dahil. Sonra birleşim diyoruz arkadaşlar. üç e, hemen sonra sıfır pardon. sıfırı ne, yap ne yapamıyoruz? Alamıyoruz çünkü payda da. sıfır açık aralık. dört kapalı aralık olacak diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde eksi sonsuz eksi iki birleşim sıfır dört bizim çözüm kümemiz olacak. Diğer örneğimize bakalım. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz demiş. Devrim öğretmenin derste sorduğu yukarıdaki soruyu Kaan aşağıdaki adımları uygulayarak çözmüştür. Buna göre Kaan kaçıncı adımda hata yapmıştır diye soruyor. Kaan ilk başta arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapmış. Kaan içler dışlar çarpımı yaparsa bakın ne olur? Ee, içler dışlar çarpımı yani nedir? Şu çapraz çarpımıdır. X ile x'i çarptı x kare küçüktür. bir ile dokuzu çarptı dokuz geldi arkadaşlar. Fakat böyle yaptığında bakın elde ettiği şey ne olur? X kare küçük dokuz olur. Bunu da diğer tarafa atarsa x kare eksi dokuz küçük sıfır geldi. Fakat bizim söylediğimiz yol ne? Bizim söylediğimiz yol eşitsizliğin bir tarafında sıfır olmak zorunda. Dolayısıyla bunu diğer tarafa eksi olarak atacağız diyoruz arkadaşlar. Yani böyle eşitsizlik içler dışlar çarpımı yapmıyoruz. Eşitsizliğin bir tarafında ne, yani sıfır hariç başka bir şey varsa onların hepsini bir tarafta toplayacağız. Dolayısıyla Kaan hangi hata, hangi adımda hata yapmıştır arkadaşlar? Daha birinci adımda hata yapmıştır diyoruz. Geldik. Şöyle bir bilgi kutucuğumuz var. Çift katlı kök içeren eşitsizliklerin çözüm kümesi. Şimdi çift katlı kökler işaret tablosunda arkadaşlar nasıl belirtiliyormuş? Şöyle belirtiliyor. Hemen ne yapıyoruz? Orada iki çizgi çekip o iki çizginin içerisine iki tane yuvarlak koyuyoruz arkadaşlar. Normalde ne yapıyorduk? İşte işaret tablosuna tek çizgi koyup eğer dahilse bu şekilde, dahil değilse içi boş, dahilse içini boyuyorduk. Eğer paydadaysa ifademiz ne yapıyorduk? İki tane çizgi çekip bir tane boşluk koyuyorduk paydadaysa.
Eğer çift katlı kökse de diyor ki iki tane çizgi koy, iki tane de yuvarlak koy diyor. Çift katlı kök olduğunu buradan anlayalım diyor. Çift katlı köklerde çünkü neydi arkadaşlar? İşaret değiştirmiyorduk. Yani burası artıysa artı olarak devam ediyordu ya da eksi ise eksi olarak devam ediyordu. Peki hangi denklemlerde çift katlı kök vardır? Diskriminantı sıfıra eşit olan denklemlerde çift katlı kök vardır diyoruz arkadaşlar. Peki başka? Mesela bizim polinom fonksiyonlarımızda işte ne olsun atıyorum? X eksi ikinin karesi olsun. Bakın burada da çift katlı kök var. Neden? Çünkü ben bunu sıfıra eşitlediğimde x buradan iki gelecek. Ama diyor ki x buradan iki geldi de x eksi ikinin karesi, yani bu ifadeden iki tane var. O zaman bu çift katlı köktür mesela. O zaman şuradaki derece çiftse eğer buradan elde edilecek köklerimiz çift katlı köktür arkadaşlar. Aynı şekilde mutlak değerin içi de. Mutlak değerli bir ifade verildiğinde mesela bize atıyorum ne olsun? X eksi üç, e, x eksi üç mutlak değeri kapatalım. Sıfıra eşit olsun. Eğer mutlak değerli bir ifade verildiğinde de yine bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? X eşittir üç ama bunun çift katlı kök olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Çift diyoruz. Tamam. Hemen örneklerine bir bakalım. Demiş ki mesela eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz diye soruyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, uzun büyük bir polinom fonksiyon. İlk fonksiyonumuza bakıyoruz. Yani neye? X eksi üçün üçüncü derece, yani küpüne, x eksi üçün küpüne bakalım. Şimdi burada derecesi tek olduğu için bu tek katlı köktür. Yani buradan gelecek, gelecek olan kök zaten bir tanedir arkadaşlar. Eğer x eksi üçü sıfıra eşitlersek x'i buradan kaç olarak bulmuş oluruz? üç olarak bulmuş oluruz. Bu tek katlı kök. Sonra x eksi beş üzeri dördümüz var. Hemen ona bakalım. Bunun derecesi arkadaşlar çift olduğu için buradan gelecek olan kök çift katlı köktür. Dolayısıyla ben burada x eksi beşi sıfıra eşitlediğimde bulduğumuz şu beş kökü var ya, bu nedir arkadaşlar? Çift katlı köktür. Bunu unutmayalım. Devam ediyorum. Payda kısmına geldim. X eksi ikinin karesi demiş. Hemen bakalım. X eksi ikinin karesi demiş. Bunu nasıl yazacağız? Yine burada da arkadaşlar hep payda da, payda da olduğu için zaten bu kökü alamıyorum. X eksi ikinin karesi. Şöyle yapalım. Bu payda da olduğu için zaten ne yapamıyorum? Bunu alamıyorum. Ve derecesi çift olduğu için buradan gelecek olan kök çift katlıdır. Yani iki tanedir. O zaman işaret tablomuzu hemen yazalım. İşaret tablomuzu şöyle bir çizelim. Öncelikle diyoruz ki arkadaşlar şöyle şuraya x'e şuraya işte fonksiyonlarımızı yazacağız. üç tane kökümüz var. bir, iki, üç. Sonra bunları yazalım. Mesela şu fonksiyon f fonksiyonu olsun. Şu fonksiyon arkadaşlar g fonksiyonu olsun. Şu fonksiyon da h fonksiyonu olsun. O zaman bunu yazarken x'e aşağıda ne yazacağım? Fx çarpı gx bölü hx yazabilirim. Hx yazabiliriz. Uçlara eksi sonsuz ve artı sonsuz yazıyoruz. Köklerimizi küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Yani ne var köklerimizde? iki var, üç var, beş var. Ama dikkat edelim arkadaşlar. beş çift katlı köktü. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane daha çizgi çekiyoruz. Aynı şekilde iki de çift katlı köktü. Buna da bir çizgi daha çekiyorum. Bakıyorum eşitlik var mı? Yok. O zaman köklerimizi hiçbirini dahil etmeyeceğiz. Zaten bunlar çift katlı kök olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunları da dahil etmiyoruz ve çift katlı kökü bu şekilde belli ediyoruz. Şu zaten payda dahil de hiçbir türlü dahil olmaz. Şimdi işaretine karar verelim. F fonksiyonunun en büyük, en büyük dereceli terim işareti artı. G fonksiyonunun en büyük dereceli terim işareti artı. H fonksiyonunun en büyük dereceli terimi artı. Dolayısıyla buradan gelecek olan şey de nedir arkadaşlar? Artıdır. Çift katlı kökte işaret değiştirmiyoruz. Yine artıdır. Tek katlı kökte işaret değiştiriyorum. Eksidir. Çift katlı kökte işaret değiştirmiyorum. Eksidir. Soru bizden küçük sıfırlar istiyor. Yani nereler istiyor arkadaşlar? Negatifler istiyor. O zaman buraya baktığımızda nedir diyeceğiz? Eksi sonsuzdan, bakın dikkat edelim. Eksi sonsuzdan üçe kadar ne yaptım? Taradım. O zaman ben burayı eksi sonsuz virgül üç olarak yazabilirim. Ama eksi sonsuzdan üçe kadar taradığımızda arada iki de kaynayıp gidiyor. O zaman ne yapacağız? Buradan bir de bu iki elemanını çıkartacağız. İster böyle yazabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de bir önceki örneklerde de yaptığımız gibi uzun uzun birleşim e, sembolünü, kümelerdeki birleşim sembolünü kullanarak da ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Tercih size kalmış. Hangisini kullanmak isterseniz. Bu şekilde e, eşitsizliklerin çözüm kümesini ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz arkadaşlar.